Ve karşılaşma sonundayız. Mücadele üç üç bitti. Son dakikalarda gelen golle Sekonder Elektrik bir puan aldı diyelim. Bambuça takımından Çağlar'la birlikteyiz. Çağlar, neler söylemek istersin?
Öncelikle e, takım arkadaşlarımı e, kutluyorum. Çok profesyonel bir e, müsabaka oynandı. Çok e, sert müdahaleler olmasına rağmen sağ, saha zemini de bayağı kötüydü. İyi mücadele ettik. Kondisyon olarak biraz sıkıntılıydık bugün. Rakip bizi biraz zorladı ama son dakikaya kadar mücadele ettik. Şans bugün hiç bizim yanımızda değildi. Dönen toplar hep rakibimizin önünde kaldı. Maalesef talihsiz goller yedik. Hücumda bugün etkili olamadık. Bunu hava şartlarına bağlıyorum. E, taraf galibiyet e, galibiyet alamadığımız için taraftarımızdan özür diliyorum. E, üç üç beraberlik bu maçta, bu saha koşullarında e, iyi bir sonuç ama biz namağlup devam ediyoruz yolumuza. İlerleyen maçlarda galibiyet serimize devam edeceğiz. E, tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. E, taraftarımızı üzdüğümüz için e, buradan özür diliyorum. Haftaya e, üç puanı inşallah alacağız. E, rakibimizi de tebrik ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi oyundu. Her şey güzeldi ama maalesef olmadı. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz mücadeleden dolayı. Bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.